Tuğrul Çınar, kuşları çok mu seviyorsun oğlum?
Beş.
Senin arkadaşın mı?
Şunu. Beş.
Kuşumuzun adını ne koymuştuk Tuğrul Çınar?
Bunu.
Adını ne koymuştuk?
Şunu.
Ada mı koydun kuşun adını?
Şu. Beş.
Ee, seviyor musun kuşunu?
Şu. Boy.
Arkadaşın mı oğlum o senin?
Şunu. Beş.
<laughs> Ay, Tuğrul Çınar çok seviyor seni, bak omzundan ayrılmıyor.
<laughs>
Sen de seviyor musun oğlum kuşunu? Bak yanağına öpücük konduruyor. Nerede? Ensende mi?
Şurada.
Aa! Oradan hiç ayrılmasın mı?
Şurada.
Hadi okşa hadi. Kuşunu okşa. Kuşçuk de.
Et. Kuş.
Kuşçuk. Ay seni öpüyor. <laughs> Gagasıyla.
Et.
Oğlum gagasıyla öpüyor seni.
Et.
<laughs> Öptün mü?
Et.
Bir tane daha kuş alalım mı Tuğrul Çınar? Neden?
Et.
Öptün mü? Oğlum seni çok seviyor. Çok seviyor. Sen de seviyor musun kuşunu? Ay!
Et.
Evet öptü. Ay!
Ay.
Tuğrul Çınar hiç omzundan ayrılmak istemiyor.
Bu da.
Evet. Sol omzundan anneciğim.
Sal.
Evet. Hiç ayrılmak istemiyor Tuğrul Çınar. Hadi okşa hadi. Kuşunu okşa oğlum. Tuğrul Çınar.
Al.
Ay öpüyor. <laughs>
Evet.
Oğlum onun gagası biraz böyle sert ya, ondan batıyor. Yoksa seni seviyor. Sen seviyor musun? Hiç ayrılmasın mı omzundan? Kafesine koyalım oğlum.
Hayır.
Neden? Neden? Kafesine koyalım Tuğrul Çınar. Neden? Neden senin arkadaşın mı oğlum? Çok mu seviyorsun? Ne oldu? Koymayalım. Tamam koymayacağız kafesine, ağlama oğlum. Bak o da senden ayrılmak istemiyor zaten. Bak yanağını yanağına değdiriyor. Arkadaş alalım mı ona bir tane yanına? Yalnız olmasın değil mi oğlum? Arkadaş alalım mı? Çok mu seviyorsun anneciğim? Tavşan da alalım mı sana? Kedi de alalım mı Tuğrul Çınar? Köpek de alalım mı hav hav? Alalım mı? Nerede besleyeceğiz oğlum onları? Evimizde besleyecek yerimiz de yok. Nerede besleyeceğiz? Evet kedi. Sen kedileri seviyor musun?
Tuğrul Çınar, kedileri seviyor musun sen?
Alfa.
Hav hav'u da seviyorsun.
A.
Nerede besleyeceğiz Tuğrul Çınar onları?
T.
Nerede bakacağız oğlum?
Şida.
Evimiz, evimize besleyecek yerimiz yok oğlum. Bahçeli bir evimiz olursa bahçede besleriz değil mi oğlum? Onlara babanla birlikte kafes yaparsınız. Oğlum kuşun senin arkadaşın mı?
I.
Çok mu seviyorsun onu? Ne, ne oldu anneciğim? Bak bak bak. Dur kıpırdama yoksa uçar gider. Uçar gider Tuğrul. Ay Tuğrul Çınar geziyor. Gezintiye çıkmış üzerinde. Ay Tuğrul Çınar.
I.
Oğlum seni çok seviyor. Bak senden ayrılmak istemiyor Tuğrul Çınar.
I.
Ayrılmak istemiyor senden. Öp, öp o hadi, öp anneciğim.
I.
Çok mu sevdin oğlum? Adını ne kurmuştuk kuşumuzun?
Şurada.
Bir daha söyle.
A.
Tavşan da alalım mı Tuğrul Çınar sana? Tuğrul Çınar, kedicik mi alalım, tavşan mı alalım?
Tavşan.
Eline konmuş kuşun. Aa, aa Tuğrul Çınar. Renkleri çok güzel değil mi kuşunun? Kanatlarının rengi hangi renk? Pembe değil, yeşil. Siyah. Sarı. Seviyor musun oğlum kuşunu? Hadi öp bakayım kuşunu.
I.
O da seni seviyor. Hem de çok seviyor Tuğrul Çınar. Seni seviyorum de bakayım kuşuna. Öptün mü? Hadi bir daha öp bakayım. Kuşun seni çok seviyor Tuğrul Çınar. Evet. Evet. Ay, Tuğrul Çınar omzuna çıktı. Öp hadi bakayım kuşunu oğlum. Kuşunu öp.